Toparlamaya başladığı bir gün yeni bir video ile karşınızdayım. Şu anda günlük olarak BIST 100'e baktığımızda 1400 seviyesinden işlem görmekte. 200 günlük ortalamaya değdi ve döndü. Bence çok güzel bir destekten dönmüş oldu. Hani ben biraz daha şöyle uzun vadede buraya değer, özellikle Mayıs'ta işte Amerika'da sell in May and go away, yani Mayıs'ta sat ve git fenomeninin yaşanmasıyla bir düşüş bekliyordum. Mayıs'a gelmeden ciddi bir düzeltme yaptı. Bundan sonra yolumuza bakabiliriz diye düşünüyorum. Başlıktan da anladığınız üzere ucuz, yani fiyat değeri defter değerinin altında kalan hisselere bakacağım. Öncelikle bir şeyin ucuz olması bunun bir fırsat olduğu anlamına gelmez. Kesinlikle buna katılmıyorum. Yani piyasa değerinin defter değerinin altında olması bu ucuzdur, bu bir fırsattır, buradan çok yükselir anlamına gelmez. Nitekim Amerikan borsalarına baktığımızda en güzel şirketlerin zaten piyasa değerinin defter değerinin çok çok daha üstünde olduğu şirketler olduğunu görüyoruz. Türkiye'de söylemeye gerek yok ama bankaların hemen hemen hepsi bir değerinin altında işlem görüyor. Yani piyasa değeri defter değerinden daha düşük. Yani bu ne demek? Defter değeri bize neyi veriyor? Bankanın varlıklarını, şirketin varlıklarını veriyor. Piyasa değerinin defter değerinden düşük olması ne demek? Teorik olarak en azından ben mesela bir Tüpraş örneğinden gidecek olursak, tabii Tüpraş'ın düşük değil ama ya da Halkbank örneğinden devam edelim. Gidip Halkbank'ın binasını, çalışanlarını, bütün işte alacaklarını, vereceklerini, sermayesini satın alsam kağıt üzerindeki değerinden daha düşük bir para ödeyerek bunu satın alabiliyorum diyebiliriz. Şöyle bankalara bakmayacağım. Hemen hemen hepsi zaten bunun altında. Halkbank, Vakıfbank, Yapı Kredi, Akbank hepsinin piyasa değeri defter değerinden düşük. Şöyle sadece bir Halkbank'a bakacağım. Elimde zaten iki tane banka var aslında. Bir Halkbank, bir de Türkiye İş Bankası. Türkiye İş Bankası'nı beğendiğim için uzun vadeli tutuyorum. Halkbank'ın da çok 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 ucuz, yani 0,26 piyasa değeri defter değeri oranıyla işlem görüyor. 2008 seviyesinde hele dolar olarak baktığımızda gerçekten tabiri caizse pul olmuş bir hisse diyebiliriz Halkbank için. Yani bunu uzun süre elinde tutmuş olanlar varsa bilmiyorum artık, geçmiş olsun. Bakın 2013 yılında 11 lirayken şu an dolarken şu an 0,57 dolara düşmüş durumda Halkbank hissesi.
Ben öncelikle Sabancı Holding'den başlamak istiyorum. 0,56 piyasa değeri defter değeri ile oranı ile işlem görmekte. 8.74'ten şu anda işlem görüyor Sabancı Holding. Çok ciddi bir düzeltme yaşadı. Aralığın sonunda 12'ye yaklaşık 11.92 hedefini fiyatını görmüştü. 7.50'de çok güçlü bir destek olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar 200 günlük ortalamanın altında bir çakılmış olsa da pazartesi günkü şokla yukarı doğru şöyle bir %30'a yakın bir getiri potansiyeli olduğunu düşünüyorum Sabancı Holding'in. Videonun başında söylemedim ama söylemeye gerek yok. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi olmayan bir video. Zaten dediğim gibi piyasa değeri defter değeri oranının birden küçük olmasının bir fırsat anlamına geldiğine de inanmıyorum. Yani böyle bir şey ima etmiyorum ama bunların ucuz olduğunu düşünüyorum tabii ki. Evet, Sabancı'dan sonra daha önce videosunu da çektiğim Özak GMO, bu bence GMO'lar içinde en düşük, en ucuzlardan bir tanesi. Yüksek potansiyeli olan GMO'lardan bir tanesi. Zaten 2020 performansı oldukça göz boyayıcı. 0.56 piyasa değeri defter değeri oranıyla işlem görüyor. 200 günlük ortalamadan bu da değdi ve döndü. Ciddi bir yükseliş trendi var. Bu trendin devam edeceğini düşünüyorum. 5.40 seviyelerinden girmiş olmam lazım Özak'a. Şu an zarardayım tabii ki. Yalnız altının üzerine 7'ye doğru gideceğini düşünüyorum. Elimdeki gayrimenkul yatırım ortaklıklarından bir tanesi. Diğer piyasa değeri defter değeri birin altında olan şirketlerden bir tanesi Net Holding. Net Holding'i bir düşse de alsam, düşse de alsam diye bekleye bekleye yani 6.5 seviyesine getirdik. Ama hala 0.43 ile işlem görmekte. Güzel bir şirket. Patronunu çok sevdiğim, <laughs> hepimizin sevdiği bir patronu var. Yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini düşünüyorum. Şöyle bir 200 günlük ortalamaya çekilse alacaktım. Lakin yani hiç gelmedi, alamadım. İzlemeye devam ediyoruz. Doların yükselmesiyle beraber herkesin tekrardan gündemi olan Enka İnşaat, yurt dışı gelirlerinden ve yüksek dolar rezervinden dolayı ne zaman dolar düşse, dolar yükselse borsacıların, yatırımcıların gözdesi oluyor Enka ve 0.43 ile işlem görmekte Enka. Hala oldukça ucuz, çok yükselmesine rağmen geçtiğimiz seneler içerisinde zaten 2 sene önce falan da bir geri alım programı yapmıştı. Muhtemelen dolar yükselmesine beraber yine de yapabilirler diye düşünüyorum. Özellikle faiz indirimi gelirse Enka'da yönü yukarı yönlü görüyorum. 0.91 piyasa değeri defter değeri ile işlem görmekte Enka.
Son olarak bakacağım şirketse Türk Hava Yolları. Pandemi gerçek anlamda bitmeden bu Türk Hava Yolları'nda ben yukarı yönlü bir hareket görmüyorum. Alımlar geliyor. Alımların gelme sebebi tamamen Türk Hava Yolları'nın çok ucuz olması. Gerçekten de çok ucuz. 0,39 piyasa değeri defter değeriyle işlem görmekte. Cidden çok ucuz ama dediğim gibi bir şeyin ucuz olması bunun karlı olacağı anlamına gelmiyor. Türk Hava Yolları'nda yalnız işler düzeldiğinde %100'den fazla bir getiri bekliyorum şu anki yere kıyasla. Yukarıda 15-20 ciddi bir direnç olarak önümüze çıkmakta. Aşağıda çok bir şey yok açıkçası. <laughs> Yani aşağıda zaten görebileceği işte onu gördü. Bakın buna da dolar olarak bakarsak, Türk Hava Yolları'na da dolar cinsi bakarsak, şöyle baktığımızda dolar olarak Türk Hava Yolları'na 1.57 hisse senedi 1.57 olarak işlem görmekte. Bunu bir tane daha mesela bizi çok kıskanan Lufthansa ile kıyaslayalım. Kıyaslayamadık. Ha. Niye kıyaslayamadım? Şöyle getirilerine bakalım Türk Hava Yolları'nın. Kıyaslayamıyorum. Şu anda niyeyse izin vermiyor bana. Tamam, kalsın. Başka bir videoda artık bu havacılık hisselerinin kıyaslamasını yaparız. Türk Hava Yolları da 0,39 piyasa değeri defter değeriyle işlem görmekte. Burada da yani yukarı yönlü çok ciddi bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. En azından hani 15'e bile gitse %20 bir getiri var. Sonraki hedef olarak zaten 20'yi görüyorum. Orada da %50'lik bir getiri var. Özellikle koronanın azalmasıyla beraber Türk Hava Yolları'nda ciddi bir getiri olduğuna inanıyorum. Şimdilik bende yok. Almayı da düşünmüyorum bir süre daha. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hızla da yükseliyor zaten takipçi sayısı. Umarım videolarda hoşunuza gidiyordur. Çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.